Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale'in 3. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ben en son oynamıştım bu oyunu. Çok oynamadım ama arkadaşlar. En son ben şunu aça basmıştım. Sesim çok kısık gelebilir biraz. Oo! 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 Arkadaşlar. Oo! Oo! İyi ki video dışında açmamışım. Of. Arkadaşlar, daha önce hiç bunu bulmamıştım. Arkadaşlar, süper. Bilgi. Canı 800, alan hasarı 100. Hedefler hava, kara, menzil 3. 62. Vuruş hızı 1 6 saniye diyor. Hızlı. 1 saniye de kirlik. Bu arkadaşlar, hemen savaşıp bunu test edeceğim hatta. Ben eğitimde olduğum için bir şey yapamıyorum arkadaşlar. O yüzden şimdi ben 3 kere daha savaşacağım arkadaşlar. Bu direkt yavru ejderhayı çıkartacağım. Çok tatlıyım. Arkadaşlar, çok iyi değil mi? Hadi çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Oh deme, oh de. Oh deme, oh de. Lipton çok de. Ateş basınca. Lipton çok de. Yo motherfucker Sprite motherfucker yo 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 motherfucker Sprite motherfucker yo yo. Yo motherfucker Sprite motherfucker yo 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 yo. Sprite yo motherfucker. YouTube'a atarken o şey var ya arkadaşlar. Oradan şarkı seçmeme bile gerek yok. Ben buradan söylüyorum. Yo Sprite yo motherfucker yo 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 yo, işte bu. Oklar. Öl lan şerefsiz. Öldü. Silahşör. Silahşör biraz güçlü arkadaşlar ama bunları tek başına alt edeceğini zannetmiyorum ama biraz hasar verebiliyor bir tek. Okçular yeni hiç düşünmüyorum. Bak öldüler. Ama alev topuna güveniyorum. Ama bir tanesini. Yok, güvenmiyorum. Güvenmeyeceğim. Güvenmeyeceğim sana bir daha.
Gelmeyecek. Gelmeyecek. Yani şerefsiz nereye gidiyor? Şuraya git. Oğlum ya. Siz ne diyorsunuz ya? Bu bayağı bir güçlü vurduğu için bunu salacağım arkadaşlar. Ha, bu da yürüyene kadar onu sattı. Ölecek şimdi. Şöyle iki tane salabiliyoruz mu? Oo, vallahi salıyoruz. Salacağım. Şöyle iki tane. Arkadaşlar bakın aynı anda aynı yere. Oo, ikili combo. Ben kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar buna deli bir like. Tahta sandık geliyor hep ya. Hep tahta sandıklar varmış yokmuş. Şunu kaçıncı seviyede demişti? 3. Ben ikinci seviyeye geçeceğim azıcık daha. Uf, arkadaşlar süper. İnşallah ondan bir tane daha çıkar da. İlk para çıkıyor zaten arkadaşlar. Sonra bundan pek bir şey çıkmadı arkadaşlar. Şöyle ben tekrardan savaşacağım. 4 tane salabilir miyim arkadaşlar? Bakacağım. Ben gerçekten bakacağım ama merak ettim. Yok, 3 tane salabildim ama. Yok, 2 tane. Of maşallah. Lan ne yaptım be? Boş harcadım yanlışlıkla. Arkadaşlar öbürkü intro taklaya geldi. Çok kısa olduğu için kullanmıyorum. Zaten Clash of Clans'ta kullanıyorum. La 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 la. Allah belanı. Şuraya yolla. Direkt karşıdan Liu. İşte bu mu? Benim demem gerekiyor lan onu. Ne diyorsun? Arkadaşlar kafayı yemiş o. Lag bak. Her şey var oyunda. Lag var, bug var. Arkadaşlar Hardcore serisi gelecek. Minecraft Pocket Edition Hardcore.
O pek çok fazla izlenme falan, ilk bölümü 10 bölüm falan 10 tane görüntülenme falan gelirse, yok 5 tane falan, 5'i geçecek falan arkadaşlar gelirse ben ikinci bölümü çekeceğim arkadaşlar. Bir de like lütfen. Şimdi şunu şuraya sağlayayım. Yavru ejderhanın şeyini hiç görmedim ben, nasıl saldırıyor falan diye. Nasıl saldırdı lan o, görmedim ya. Başka bir yere bakıyorum ben hep. Yok, tükürüyormuş. 30 saniye kaldı. Biraz ben kısacık oyunu amma uzattım ha. Uf, bayağı bir şey geliyor. Şuralara salacağım. Maç bitti. Yine de ben kazandım. Adım arkadaşlar ne olsun adım? Hadi Clash of Clans'taki adımı gireceğim yine. Mortal Kombat. İyi ki otomatik düzeltme var he. Büyük oldu ne güzel. Sonuncu test arkadaşlar. Şuna basalım. Hemen savaşıp savaştıktan sonra da bakarız ona. Bol şans sana da kardeş. Arkadaşlar bu videoyu Cuma günü 22.57'de çekiyorum. 22.57 saatinde çekiyorum arkadaşlar. Videoyu yarın atarım, bugün atarım bilmiyorum. Galiba şimdi hemen atabilirim. Lay lay lom lay lay lom, çok kişi geldi bu sefer. Okçu vs okçu, onların okçusu kazanır.
Çünkü Allah! Bir kalem gitti. Onlarınki gitmedi. Aha, onlarınki niye gitmiyor? Onlarınki niye gitmiyor? Şunu arkadaşlar, şunun dolmasını bekleyeceğim. Şuraya kadar falan olmasını. Sal. Şaka yaptım. Sal. Onları bekleyemem. Ben tam bir manyağım. Buraya niye salmadım acaba? Şöyle şundan salalım. Bismillah. Ama çok kişi salıyor lan bu. Al lan ok. Lan. Oğlum vur şuna. Doğru düzgün vurmayı bilmiyorsun ya. Gidin. Direkt şunu koyacağım arkasından, yok. Yavru ejderha. Koy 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 koy. Gitmedi. Koy. Her şeyi koy. Sen uç kardeş. Ya bu ne be? Havadaki şeyle vurabiliyor muyum şöyle? Şövalye. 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 Ne haber şövalye? Dur, şövalye vs şövalye yapmak istiyorum. Gel lan. Teke tek lan. Teke tek kral benim. Öldü. Arkadaşlar bu şeyi de savaşıp hemen videoyu bitireceğim. Bitireceğim. Arkadaşlar. Ona göre. Yani bu bayağı biraz uzayacak arkadaşlar. Direkt siz alayı oraya gidin. Burada artık eyvah. Şuraları biraz salacağım. Yine de ben kazandım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız o gümüş sandık. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar, gelecek videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.